Bir varmış bir yokmuş. Uzun zaman önce bundan çok uzak bir ülkede güzel bir saray varmış. Bu muhteşem sarayda güzeller güzeli bir kraliçe yaşamaktaymış. Bu kraliçe kendisi kadar güzel bir kız çocuğu sahibi olmayı istermiş hep. Bir kış günü kraliçe oturmuş dikiş dikerken parmağına iğne batmış. Bir mendil çıkarıp parmağından akan bir damla kanı silmiş ve pencereden dışarı yıldızlara bakarak bir dilek dilemiş. Teni kar gibi bembeyaz, pamuk gibi narin, gözleri mücevher gibi parlak, dudakları kırmızı, kalbi sevgi dolu bir kızım olsa demiş. Aradan zaman geçmiş ve gün gelmiş iyi kalpli kraliçenin dileği gerçekleşmiş. Güzeller güzeli bir kızı olmuş. Aynı dileğindeki gibi bembeyaz tenli, pamuk gibi narinmiş bu bebek. O nedenle ismini Pamuk Prenses koymuşlar. Yıllar çabucak geçmiş ama mutlulukları ne yazık ki uzun sürmemiş. Pamuk Prenses daha büyüyemeden kraliçe hastalanmış ve göçüp gitmiş bu dünyadan. Bir süre sonra artık yaşlı ve güçsüz olan kral da başka bir kadınla evlenmiş. Yeni kraliçe de çok güzelmiş ama bir o kadar da kendini beğenmiş, kibirli, kıskanç ve kötü kalpliymiş. Kötü kraliçe her gün sihirli aynasının karşısına geçip yansımasına bakarmış. Güzelliğini çok severmiş ama bu sihirli aynanın özelliği sadece görüntüsünü göstermek değilmiş. Bu ayna aynı zamanda sihri sayesinde kraliçeye dünyadaki en güzel kadını da gösterirmiş. Kraliçe ne zaman aynanın karşısına geçse seslenirmiş aynaya ve dermiş ki, "Ayna ayna söyle bana, benden daha güzeli var mı bu dünyada?" Ardından yansıyan görüntüye bakarmış. Her zaman kendisini görürmüş ve ayna ona her zaman "Sizden daha güzeli yok bu dünyada" dermiş. Kraliçe de bu cevabı duyduğunda çok mutlu olurmuş. Kötü kalpli kraliçenin gelişiyle ülkede her şey değişmeye başlamış. Kalbinin kötülüğü yüzünden krallık bin bir türlü dertle dolmuş. Kral da ülkesinde olan biteni düzeltmek için saraydan ayrılmak zorunda kalmış. Kötü kalpli kraliçe buna çok sevinmiş çünkü artık sarayda istediği gibi davranabilecekmiş. Zaman hızlıca geçip gitmiş. Pamuk Prenses büyümüş ve aynı annesinin dileğindeki gibi güzeller güzeli, kalbi sevgiyle dolu bir genç kız olmuş.
Günlerden bir gün kötü kalpli kraliçe yine her zamanki gibi aynasının karşısına geçmiş ve ona sormuş. "Ayna ayna söyle bana, var mı benden daha güzeli bu dünyada?" demiş. Ama o da ne? Ayna onun görüntüsünü yansıtmıyormuş artık. Kraliçe sinirle aynaya bakmış ve tekrar etmiş. "Ayna ayna söyle bana, var mı benden daha güzeli bu dünyada?" demiş. Yansımaya bakmış ama kendi yansıması yerine orada Pamuk Prenses'i görmüş. Aynanın sesi duyulmuş. "Pamuk Prenses en güzelidir" demiş kraliçeye. Kraliçe öfke ve kıskançlıkla dolmuş. Hemen en güvendiği avcısını yanına çağırmış. Avcı huzuruna çıktığında ona korkunç bir emir vermiş. Pamuk Prenses'i ormana götürüp orada öldürmeliymiş. Avcı buna şaşırmış ancak kraliçenin emri kesinmiş ve kabul etmek zorundaymış. Bunun üzerine avcı Pamuk Prenses'i yanına alarak ormanın yolunu tutmuş. Ama Pamuk Prenses o kadar güzel, o kadar sevgi doluymuş ki yoldaki bütün hayvanlar Pamuk Prenses'in etrafında korkusuzca oynuyor, hopluyor, zıplıyor. O da neşe içerisinde hem dans edip hem de yürüyormuş. Avcı Pamuk Prenses'le zaman geçirdikçe onun bu iyiliğinden etkilenmiş. Zaten gönülsüzmüş bu korkunç emri yapmaya. En sonunda da vicdanına yenik düşmüş. Bunu yapamayacakmış. Böylesine iyilik dolu bir kalbi olan Pamuk Prenses'e kıyamazmış. Pamuk Prenses'e kötü kalpli kraliçenin planını ve ona verdiği emri söylemiş. Asla saraya dönmemesi konusunda uyarmış. Güneş batarken onu ormanda bırakmış, ardından da saraya dönmüş. Bunun üzerine Pamuk Prenses ormanda kalacak bir yer aramaya başlamış. Çok da yorgunmuş çünkü çok uzun zamandır yürümekteymiş. Derken ormanın içerisinde çok şirin ama bir o kadar da ufak küçük bir ev görmüş. O kadar yorgunmuş ki dinlenmek ve bir şeyler yemek istiyormuş. Pamuk Prenses biraz ürkerek kapıyı aralamış. Evin içinde her şey çok küçükmüş. Aynı zamanda ev dağınık ve pis durumdaymış. Her yerde kirli kıyafetler ve bulaşık varmış. Pamuk Prenses bu evin kimlere ait olduğunu bilememiş ama gidecek bir yeri de yokmuş. Bunun üzerine evin sahiplerine de iyilik yapayım diye düşünüp evi toparlayıp temizlemeye karar vermiş. Yerleri süpürmüş, etraftaki çamaşırları toplamış, bulaşıkları yıkamış ve her yeri ışıl ışıl tertemiz hale getirmiş. Ardından iyice acıkmış ve evdeki malzemeleri kullanarak yemek de yapmış.
Ufak masaya geçip yemeğini yemiş. Karnını doyurduktan sonra etrafa da bakıp temizliğinden tatmin olmuş. Bütün bu uğraş onu iyice yorduğundan evin yatak odasını bulmak ve biraz dinlenmek istiyormuş. Bunun için yukarı çıkmış. Yatak odasına girdiğinde 7 tane ufak yatak görmüş. Buna şaşırmış. Ancak üzerinde çok durmamış. Yatakları birleştirmiş ve biraz dinlenmek için üzerine uzanıp oracıkta uyuyakalmış. Akşam olduğunda evin sahipleri olan 7 cüceler gelmiş evlerine. Girer girmez de şaşırıp kalmışlar. Evin her yeri pırıl pırılmış. Ocakta pişmiş yemek onları bekliyormuş. Ne olduğunu anlayamamışlar bile. Sakar hemen biraz çorba koymak istemiş kendine ama sakarlığı yüzünden yere dökmüş. Bilgin ise olup biteni anlamaya çalışıyormuş. O esnada uykucu bütün olan biteni merak etmektense uyumayı tercih edip yukarı yatak odasına çıkmış ve Pamuk Prenses'i görmüş. Hemen aşağıya seslenip diğer cücelere de bunu söylemiş. Bütün cüceler merakla ve sessizce yatak odasına çıkmış ve güzeller güzeli Pamuk Prenses'i görmüşler. Tam bu esnada Pamuk Prenses uyanmış ve cücelerin kendisine bakan gözleriyle karşılaşmış. Ürkerek kendini tanıtmış. Cüceleri kızdırmış olmaktan korkuyormuş. Çünkü içeri davetsizce girmiş. Bilgin kendilerinden çekinmemesini söylemiş. Eğer kötü niyetli biri olsaydın bunca temizliği ve yemeği yapmazdın demiş. Ardından da kendilerini tanıtmış. Sırasıyla neşeli, öfkeli, sakar, meraklı, utangaç, uykucu ve ben Bilgin demiş. Böylece yedisi de birbirinden farklı yedi sevimli dostu olmuş artık Pamuk Prenses'in. Ardından da Pamuk Prenses başına gelenleri anlatmış cücelere. Hepsi de çok üzülmüşler ve Pamuk Prenses'e istediği kadar yanlarında kalabileceğini söylemişler. Artık günleri Pamuk Prenses'le geçiyormuş. Cüceler madende çalışıyorlarmış ve her sabah Pamuk Prenses onlara kahvaltı hazırlıyor, ardından da uğurluyormuş. Gün içinde ev işlerini yapıyor, akşam cüceler geldiğinde ise birlikte yemek yiyip gülüp eğleniyorlarmış. Her sabah Bilgin gitmeden önce Pamuk Prenses'i kapıyı yabancılara karşı asla açmaması konusunda uyarıyormuş. Bu esnada avcı saraya döndükten sonra kraliçenin huzuruna çıkmış. Kraliçe sabırsız ve beklentili gözlerle bakıyormuş avcıya. "Söyle avcı, emirlerimi yerine getirdin mi?" Avcı ise emirlerini yerine getirdiğini söyleyerek hızla kraliçenin huzurundan ayrılmış.
Kraliçe memnuniyetle kahkaha atmış. Sevinç içerisinde sihirli aynasına gitmiş. Aynanın karşısına geçip seslenmiş. "Ayna ayna söyle bana. Var mı benden daha güzeli bu dünyada?" demiş. Aynanın yansıması değişmiş ama kraliçe kendi yansımasını beklerken yine Pamuk Prenses'i görmüş. Pamuk Prenses hayatta yedi cücelerle birlikte mutlu mesut yaşamaktaymış. Kraliçe o anda avcının yalan söylediğini anlamış ve çok sinirlenmiş. Bu işi kendisini bitirmesine karar vermiş. Hemen bir plan yapmış. Kendine büyü yaparak bir anda yaşlı bir kadın kılığına bürünmüş. Ardından saraydan çıkarak yedi cücelerin evinin yolunu tutmuş. O esnada Pamuk Prenses evde akşam yemeğini hazırlıyormuş. Kılık değiştirmiş kraliçe, yedi cücelerin evine varmış ve kapıyı çalmış. Pamuk Prenses bu saatte yedi cücelerin eve dönmesini beklemiyormuş. Kim o diye sormuş ve kapının deliğinden bakmış. Dışarıdan yaşlı bir kadının sesini duymuş ve kapının deliğinden görmüş. Oysa ki o kılık değiştirmiş kötü kalpli kraliçeymiş. Ama Pamuk Prenses bunu fark edememiş. Yaşlı kadın, "Benden sana zarar gelmez. Çok güzel elmalarım var," demiş. Pamuk Prenses yaşlı kadından kendine zarar gelmeyeceğini düşünmüş ve bilginin sözünden çıkarak kapıyı açmış. Yaşlı kadın elinde taşıdığı sepetteki elmalardan bir tane uzatmış. "Al güzel kızım, ormanın en tatlı, en kırmızı elmasını getirdim. Tadına bak, eğer seversen hepsini alırsın," demiş. Pamuk Prenses de bu yaşlı kadın kılığındaki kötü kalpli kraliçeye kanarak elmadan bir ısırık almış. Isırmasıyla birlikte yere düşüp bayılması bir olmuş. Çünkü elma zehirliymiş. Pamuk Prensesi sonsuza kadar uyuyacağı derin bir uykuya sokmuş. Yaşlı kadın kahkahalar atarak tekrar kötü kraliçeye dönmüş. Ardından da büyüsüyle oradan yok olmuş. Cüceler akşam eve geldiklerinde Pamuk Prensesi yerde yatarken bulmuşlar. Bilgin ısırılmış elmayı fark etmiş. Hemen elmanın zehirli olduğunu anlamış. Bu kraliçenin işi olmalı demiş. Cüceler ne yapsalar ne etseler de Pamuk Prensesi uyandıramamışlar. Çok üzgünlermiş. Pamuk Prenses o kadar güzelmiş ki cüceler ona mücevherlerle bezeli cam bir kutu yapmışlar. Ve ormandaki tüm dostları görebilsin diye ormanın ortasındaki yüksekçe bir tepeye yerleştirmişler. Bir gün bir prens Pamuk Prenses'in uyuduğu bu ormana gelmiş. Uzakta bir tepede parıltı görmüş. Pamuk Prenses'in mücevherlerle bezeli cam kutusu uzaktan güneş ışığında parıl parıl parlıyormuş. Prens bu parıltıya doğru sürmüş atını ve Pamuk Prenses'in uyuduğu cam kutunun yanına gelmiş. Prens gözlerine inanamamış. Kutuda yatan Pamuk Prenses o kadar güzelmiş ki oracıkta aşık olmuş ona.
Cam tabutun kapağını kaldırmış ve dayanamayarak prensese bir öpücük kondurmuş. O anda bir mucize gerçekleşmiş ve kötü kalpli kraliçenin büyüsü bozulmuş. Çünkü sevgi her güçlüğü yenermiş. Pamuk Prenses gözlerini açmış ve karşısında onu kurtaran prensini görmüş. O da hayatını kurtaran bu prense hemen aşık olmuş. Bu esnada kral saraya geri dönmüş. Pamuk Prenses'in kaybolduğunu öğrenmiş ve çok sinirlenmiş. Bütün adamlarına Pamuk Prenses'i bulmasını emretmek üzereymiş ki avcı gelip krala olan biten her şeyi anlatmış. Kral öfkeyle kötü kalpli kraliçeye dönmüş. Kraliçe korkuyla geri çekilmiş. Kral adamlarına hemen kraliçeyi saraydan atmalarını emretmiş. Kralın adamları da kraliçeyi yakaladıkları gibi saraydan kapı dışarı etmişler. Pamuk Prenses prensine her şeyi anlatmış. Prens de onu atına bindirip Pamuk Prenses'in babasının krallığına götürmüş. Saraya girince kötü kalpli kraliçenin kovulduğunu ve kral babasının onu aradığını öğrenmişler. Hemen kralın huzuruna çıkmışlar. Kral karşısında Pamuk Prenses'i görünce çok mutlu olmuş. Pamuk Prenses de krala yedi cüceleri, prensi ve olan her şeyi anlatmış. Kral yedi cüceleri huzuruna çağırarak onlara büyük ödüller vermiş. Pamuk Prenses ve Prens ise muhteşem bir düğünle evlenmişler. Kral, Pamuk Prenses, Prens ve yedi cüceler sonsuza kadar mutlu yaşamışlar.